Erkan. Ya bu böyle olmaz. Yani diyorum ki bir hoca bir şey mi çağırsak?
Yok artık be oğlum.
Evet, tam olarak sorunuz nedir gençler?
Hocam kendimi görüyorum.
Kendini mi görüyorsun?
Evet, aynada, kamerada, ekranda, her yerde.
Şu anda yanında.
Nerede?
Tam yanınızdalar.
Lar derken?
Bir tane de senden var. Şöyle ki siz insan değilsiniz.
Peki neyiz hocam?
Hayvansınız demek isterdim ama durumlar karışık. Sizin genetiğiniz farklı. İstediğiniz an, istediğiniz yerde, istediğinize görünebiliyorsunuz gençler.
Neden kendimizi görüyoruz?
Aslında o gördüğünüz sizin iç yansımanız. Tamamen zararsız. Tabii iyi niyetli olduğunuz sürece gençler.
Peki şimdiye kadar niye olmadı?
Demek ki zamanı gelmiş. Benden bu kadar.
Hoca dur. Biz ne yapacağız şimdi?
Akışına bırak.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum, ne yapacağız?
Erkan, senin şu kamera nerede?
Orada.
Aklıma çok pis bir şey geldi. Hadi başlayalım.
Oğlum ne yapacağız lan bu kamerayla banyoda?
Ayna karşısında kendine bakarken çekersin artık. Ben bunu o zaman koyayım sabit bir yere, şöyle şurada dursun.
O zaman ben durayım burada. Yok,
Sonra da şu yansımana bakalım. Bakalım ne kadar yansıyor. Ben odadayım.
Tamam.
Seni yansımanla baş başa bırakıyorum.
Şakacı. Yansıma, neredesin? Allah Allah, niye gelmedi ki bu ya? Gelmedin ama.
Yiğit?
Gelmedi mi yansıma bakıyorsun bana oraya?
Yok ya, gelmedi hala.
Hadi kes kaydı da gel.
Tamam.
İzleyelim bakalım, belki bir şeyler vardır.
Tamam.
Oh be oğlum, nerede kaldın ya?
Bir şey yok. Ama izleyelim istersen yine de. Belki bir şey vardır.
Getir izleyelim, kablolar nerede?
Şurada bir yerde inşallah. Neredeydi bunun yeri? Heh.
Al. Taktın mı?
Ayda yanlış oldu yahu, dur dur. Bakayım. Tamam.